Yusuf'un o mevzuda onu faş etmemesi, deşifre etmemesi, makat bükünne deyip esasen ellerini kesen o kadınları nazara veriyor. Onlara sorulmasını istiyor, onu deşifre etmiyor. Yani bir kere de orada yiğitlik, civanmertlik gösteriyor. Dinin, imanın ne kadar müthiş bir şey olduğunu görüyor orada. Dolayısıyla onda ciddi bir teveccüh duygusunu tetikliyor.
Dün meal verirken okuduğum haşr-ı şerifleri şöyle diyorum yani. Ben şimdilik nefsimi tebriğ etmiyorum. Şüphesiz nefis çok şiddetle amirdir kötülükleri. Ancak Rabbinin, benim Rabbimin rahmet ettiği rahmetiyle kucakladığı başka. Şüphesiz benim Rabbim çok yargılayıcı ve çok merhamet edicidir. Böyle. Ve dedi Melik, getirin onu bana. Ben onu kendime bir yönüyle, halis bir yönüyle Mabeyn-i Hümayun'un en önemli şahsı haline getireyim nefsim namına. Vaktaki konuştu onunla. Dedi, şüphesiz sen bugün benim nezdimde çok güvenilir, sağlam bir mekinde emin bir insansın. Yusuf da dedi, beni hazinelerin üzerinde. Oraya bir nazır tabiri koymak lazım. Görücü, nazır olarak kıl. Zira ben o mevzuda, koruma mevzunda hassas, çok fevkalade, hıfzı riayete dikkat eden biri ve o mevzuda bilgi sahibiyim. Ve sana diyorum, ey Habibi Zişanım, işte biz Hazreti Yusuf'u böyle bir mükneye mazhar etsin. Olumlu bir yere yerleştirdik yeryüzünde. Yetebevve'u min haythu yeşâ.
Hep aklıma geliyor. Onlar onu özel kıyafetlerinde herhalde yüzlerini kapatıyor, çok az bir yer açıyorlardı. Mısır halkı bundan tanıyamadılar, yoksa tanırlardı. Tanınmak istemedi. Kardeşini getirtmek yavaş yavaş peygamber firaseti, fetaneti, sonra babasını getirmek. Bir de işte nübüvvetin gereği neyse onu tercih etti. Yoksa zindandan çıktıktan sonra, hürriyetine kavuştuktan sonra giderdi babasının yanına. Ama misyonunu annenin babanın yanında bulunmaya tercih etti. Doneler veriyor ama anlamıyorlar adamlar. Ne biliyor babanız, baba bir kardeşinize getirin. Anne bir de demiyor, baba bir deyince belli bir şey var, bir bitiyeni var orada yani. Fakat anlayamıyorlar yani. Demek gözleri zahireye tamamen takılıp kaldığında, evet. Bunu da yarı kulak çok tekrar edelim bunu. Bu sıkıntılı dönemde fallahu hayrul hafizin ve huve erhamur rahimin. İnnemâ neşkû bessena ve huznena ilallah. Da böyle memnuniyeti ifade eden bütün şeylerde mâ nebgî hâzî bidâatuna ruddet ileyna. Şimdi bunu nesir şeklinde konuştuğunuz zaman esasen onların ruh haletlerini resmettiklerini görürsünüz. Ve nemiru ehlena ve nahfezu ehana ve nezdadu keyle ba'ir zâlike keylun yesir.
Demek yani bes demek o dağınık. Türkçemizde o kelimeyi karşılar. Öbürü tasa, bes dağınıklığımı burada Allah'a karşı diyebilir. İnsanlar kalkıp da Hazreti Yakup'un dağınıklığı falan demeleri saygısızlık olur da. Fakat kul Allah'a karşı makamı ne kadar yüksek olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in değişik yerlerde halini Cenab-ı Hakk'a şikayet ettiği, onun da iktibas yapılarak hemen hemen çoklarının evradında yer aldığı gibi Taif dönüşü. Orada da bayağı kendi kendini şikayet etme var.
İtaati gibi bazen imtihanın imtihanıyla mukabelesi gibi bir şey oluyor. Orada herhalde. Diyelim burada ne var? Deri çok önemli. Kenan elinde başka bir şey filan getiriyorlar. Mısır'da onlar yok. Bunları veriyor. Karşısında zahire alıyorlar. Bunun gibi. Böyle derahim, denanir falan demiyor. O tabir kullanılmıyor da orada. Karşılık sermaye, para filan gibi o da.
Buradaki bu şey yani o gömleğin kokusunu gömlek gelmeden evvel Hz. Yakup Aleyhisselam'ın duyması. Babaları öyle yapınca, anneleri öyle yapınca diğerleri de ona karşı ondan sonra beraber orada kalacaklar. O peygamberlikle ortaya konan misyonu eda edecekler. O beraberlik, birlik, artık çekememezlik, haset filan söz konusu olmayacak. Bunun için böyle bir kabullenme. İsterseniz onu beyat etme şeklinde de görebilirsiniz.
Önemli şeylerden bir tanesi de işte bir Üstad Hazretleri'nin de dikkatini çekmiş, ona vurguda bulunuyor. Zirveyi tuttuğu bir anda teveffeni müslüman ve elhikni bis salihin demesi, yani bütün dünya nimetleri kendisine güldüğü bir anda bir ilahi iştiyakla öbür tarafa göçmeyi arzu etmiş.
Neslimizin Yusuf olması gerekiyor. Ancak Yusuflar kurtulacaklardır. Yusuflar için zindan, Yusuflar için bu mevzuda hırpalanma ve Yusuflar için iffet abidesi olma maazallah deme. Yusuflar için iffetini kaybetmektense zindanı tercih etme. Ve iffetini koruyarak hayatını hitame erdirme. Allah için yaşama, Allah için yaşadığı zaten bellidir. Çünkü iş bittikten sonra teveffeni müslimen ve elhikne bis salihin. Artık beni öldür. Çünkü lütufların tamamlandı. Bundan sonra hayatta kalmam abestir diyecektir Seyyidina Hazreti Yusuf. Geleceği Yusuflar kuracaklardır. Ama Yusuf olmak çok zordur. Rabbim kaymalarımızı kaymalara düşürmesin, zeyihlere düçar etmesin, kaymalarımızı ve zeyihlerimizde devam ettirmesin. Düşebiliriz, insanız, sürçebiliriz, hatalar yapabiliriz. Onları devam ettirmesin inşallah.